Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Sonra işlemleri yaparak bulduğunuz sonuçlar ile tahminlerinizi karşılaştırınız. Çarpma işleminde sonucu tahmin edebilmek için birinci çarpanı ya da ikinci çarpanı yakın onluğa yuvarlayabiliriz. İsterseniz her iki çarpanı da yakın onluğa yuvarlayabilirsiniz. Fakat kitabınız burada sadece birinci çarpan ve ikinci çarpanı yakın onluğa yuvarlamayı vermiş. Onun için biz de onu yapacağız. Üstteki çarpma işlemlerinde birinci çarpanları yakın onluğa yuvarlayacağım. Alttaki çarpma işlemlerinde ise ikinci çarpanları yakın onluğa yuvarlayacağım. Şimdi burada 22'yi yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağına bakarız. Birler basamağında 2 5'ten küçük olduğu için bulunduğu onluğa yani 20'ye yuvarlanır. Çarpı 6'yı aynen bırakıyoruz, onu yuvarlamıyoruz. Eşittir dedikten sonra sonu sıfırlı sayılarla işlem yapmanın bir kolaylığı vardı. Şimdi sıfırı görmezden geliyoruz. 6 kere 2 12. Direkt 12'yi yazıyorum. Daha sonra da görmezden geldim. Sıfırı yanına yazıyorum. Tahminim 120. Gerçek işlemimize bakalım şimdi. 6 kere 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 2 12. 1 de elde 13. Sonucumuz ise 132 işlem sonucumuz. Aradaki farkı da şuraya yazarak bulabiliriz. 132 yazalım. Altına da 120 yapalım. Şimdi işlemimizi yaptığımızda 2'den 0 çıktı 2, 3'ten 2 çıktı 1, 1'den 1 çıktı 0. Farkımız 12'dir. Sonraki işlemimize bakalım. Sonraki işlemimizde yine birinci çarpanımızı yakın onluğa yuvarlayacağız. 9 olduğu için birler basamağında sonraki onluk olan 40'a yuvarlanacak. Çarpı ikinci çarpanımızı aynen yazıyoruz. Eşittir. 9 kere 4 36. Daha sonra da görmezden geldim 0'ı sonuna ekledim. 360. İşlemimize bakalım şimdi. 9 kere 9 81. 81'in 1'i elde var 8. 9 kere 3 27. 8 de eldemiz vardı. 27'ye 8 eklediğimizde 35 yapar. Sonuç 351. Şimdi aradaki farkı bulalım. Aradaki farkı bulmak için 360'tan 351'i çıkaracağız. 0'dan 1 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası 5 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 1 çıktı 9. 5'ten 5 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Farkımız 9. Sonraki işlemimize baktığımızda 72 var birinci çarpan. 72'yi ne yapacağız? 70'e yuvarlayacağız. Neden? Birler basamağında 2 var çünkü ve bulunduğu onluğa yuvarlanır. Çarpı sonraki çarpanımızı aynen koruyorduk. 7 yazacağız. 7 kere 7 49. Daha sonra sonda bir 0 vardı. Onu görmezden gelmiştik. 10 da ekledik. 490. İşlemimizin gerçek sonucuna bakalım. 7 kere 2 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 7 49. 1 de elde 50. Sonucumuz 504 gerçek sonucumuz. Şimdi aradaki farkı bulmak için ne yapmam lazım benim? 504'ü yani büyük olanı üste yazıp küçük olanı alta yazıp çıkarma işlemini yapmam lazım. Ve yapıyoruz. 4'ten 0 çıktı 4. 0'dan 9 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası 4 kaldı. Burası ise 10 oldu. 10'dan 9 çıktı 1. 4'ten 4 çıktı 0. Farkımız 14.
Alt satırdaki işlemleri ise ikinci çarpanı yakın onluğa yuvarlayarak yapmak istiyorum. Şimdi birinci çarpanı olduğu gibi yazıyoruz. Tahmin yazan kısma 34 yazdım. Çarpı ikinci çarpanımız 8. Kaça yuvarlayabiliriz? 10'a yuvarlayabiliriz. Çünkü 5'ten büyüktür. Ve eşittir dedikten sonra yine buradaki sıfırı görmezden geleceğim. Bunu 34 ile 1'i çarpmanın kolay yolu nedir? Herhangi bir sayıyı 1 ile çarptığımızda o sayının kendisine eşittir. Yani 34'ü buraya yazdım. Sonra da şu görmezden geldim 0 ekledim. 340 sonucumuz. Gelelim gerçek sonucumuza. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 3 24. 3 de elde 27. 272. Şimdi buradaki farkı bulmak için ne yapmam lazım benim? Üstte büyük olanı yazacağım. 340, alta küçük olanı yazdım. 272 ve çıkarma işlemini gerçekleştiriyorum. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 10 oldu. Burası 3 kaldı. 10'dan 2 çıktı 8. 3'ten 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 13 oldu. 13'ten 7 çıktı 6. Burası ise 0. Farkımız 68. Sonraki işlemimize bakalım. Sonraki işlemimizde yine 93'ü olduğu gibi koruyorum, yazıyorum. Çarpı ikinci çarpanımızı yakın onluk olan 10'a yuvarlıyorum. Ve burada yine işlem yaparken 0'ı görmezden geliyorum. 1 ile 93'ün çarpımı 93'e eşit olacağı için direkt yazabilirim. Sonra da görmezden geldim, 0 ekledim. 930. Gerçek sonucumuza bakalım. 6 kere 3 18. 18'in 8'i elde var 1. 6 kere 9 54. 1 de elde vardı 55. Ve daha sonra işlemimizi yapalım. 930'dan 558'i çıkaralım. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası 2 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 2'den 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 8. Burası 12 oldu. 12'den 5 çıktı 7 kalır. Burada 8 kalmıştı. 8'den 5 çıktı 3. Sonuç 372 aradaki fark. Gördüğünüz gibi ikinci çarpanı yakın onluğa yuvarladığımızda tahminle gerçek sonuç arasındaki fark daha fazla oluyor. Buraya bakalım şimdi. 81'i aynen koruyoruz. 81 olarak yazıyoruz. Çarpı 5 yakın olduğu onluk 10'dur. Eşittir. Buradaki 81'i yazdım aynen. Daha sonra şu 0'ı ekledim. 810. Neden böyle yapıyorum? 0'ı görmezden geliyorum. 1 ile 81'in çarpımı da 81'e eşit olacağı için direkt 81'i yazıyorum. 5 kere 1 5. Gerçek sonucu yapalım. 5 kere 8 40. Sonuç 405. Burada ne yapacağız? 810'dan 405'i çıkaracağız. Aradaki farkı bulmak için 405. 0'dan 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 10. 10'dan 5 çıktı. 5. Burada 0 kaldı. 0'dan 0 çıktı 0. 8'den 4 çıktı 4. Aradaki farkımız da 405. Birinci çarpanı yakın onluğa yuvarlamak daha mantıklı sanki, daha yakın tahminler yapabilmek için. İkinci çarpanı yakın onluğa yuvarladığımızda biraz daha aradaki fark çoğalıyor çünkü.
Aşağıdaki problemleri defterinize çözünüz. Birinci problemimize bakalım. Mustafa 12 yaşındadır. Annesinin yaşı Mustafa'nın yaşının 3 katından 7 yaş fazladır. Mustafa'nın annesi kaç yaşındadır? Şimdi problemi çözebilmek için öncelikle problemi anlamamız lazım. Anlamadığımız herhangi bir problemi çözemeyiz. Dolayısıyla bir okumada anlamıyorsak ikinci, üçüncü, dördüncü okumaları yapabiliriz. Ama ne kadar çok problem çözersek artık daha kısa sürede çözmeyi öğrenebiliriz. Dolayısıyla problem çözmeye biraz fazla zaman ayırmanız gerekiyor sevgili çocuklar. Şimdi burada benim yaptığım gibi verilen sayıları ve önemli yerleri altını çizip yuvarlak içine alabilirsiniz. Şimdi ben bu problemden ne anladım? Mustafa 12 yaşındaymış biliyorum. Annesinin yaşı ise 3 katından 7 yaş fazlaymış. Yani 3 kat ne demek? 12'yi 3 ile çarpmak demek. 12 çarpı 3. Şimdi ben bunu şöyle parantez içine alıp 7 fazla dediği için artı 7 eşittir şeklinde çözebilirim. İsterseniz paranteze hiç girmeden 12 ile 3'ü çarpıp 7 de ekleyebilirsiniz sonuca. Şimdi ne demek bu? 12 ile 3'ü çarpacağız. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 36 artı 7 eşittir. 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Burada herhangi bir rakam yok onlar basamağında. Dolayısıyla bu 1'i ne yapacağım ben? Direkt 3'ün üzerine ekleyeceğim. Sonuç 43 olur. 43 yaşındadır Mustafa'nın annesi. Şöyle yanına da adını yazalım ne olduğunu. Yaşındadır. Şuraya A'ya I koyacağız tabii. Zeliha'nın iki pul defterinde toplam 598 pul vardır. Defterlerden biri 32 sayfa ve her sayfada 12 pul olduğuna göre diğer defterde kaç pul vardır? Şimdi dikkatli olmamız lazım. İki tane pul defteri varmış. İki pulun defterin toplamında 598 pul varmış. Defterlerden biri 32 sayfa ve her sayfada 12 pul varmış. Şimdi 32 sayfanın her sayfasında 12 pul varsa ne demek bu? 32 çarpı 12 demek. 32 ve 12'yi alt alta yazarak çarpma işlemimizi yapabiliriz. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. Daha sonra 1 kere 2 2. Bakın bir basamak kaydırmayı unutmuyoruz çarpma işlemi yaparken. 1 kere 3 3 toplamasını yapalım şimdi de. 4'ü aşağı indik. 6 2 daha 8. Daha sonra 3'e indik. 384. Nedir 384? Bir pul defterindeki pul sayısı. İki pul defterinde toplam 598 pul olduğuna göre bilinmeyen diğer pul defterindeki pulun sayısını bulabiliriz. 598'den 384'ü çıkararak 598 ve 384'ü alt alta yazıp yapalım işlemimizi. 8'den 4 çıktı 4, 9'dan 8 çıktı 1, 5'ten 3 çıktı 5'ten 3 çıktı 2 pardon. 214 diğer pul defterinde varmış. 384 öbürkünde varmış.
Ahmet Bey fiyatları 764 TL olan takım elbiselerden 2 tane aldı. Satıcıya 1600 TL veren Ahmet Bey kaç Türk lirası para üstü almıştır? Şimdi önce aldıklarının fiyatını bulmamız lazım. Bir tanesi 764 liraysa iki tanesinin kaç lira olduğunu 764 ve 2'yi çarparak bulabiliriz. Şöyle 764 yazalım. Altına da 2 yazıp çarpma işlemimizi gerçekleştirelim. 2 kere 4 8, 2 kere 6 12, 12'nin ikisi elde var 1, 2 kere 7 14, 1 de elde 15. Şimdi 1528 TL nedir? İki takım elbisenin fiyatı. Bize aldığı para üstü soruluyor. Verdiği para belli 1600 lira. O zaman ne yapacağız? 1600 liradan 1528 lirayı çıkaracağız. Sıfırdan 8 çıkmaz. Komşuya gittik, orada da yok. Bu komşuya gittik. Buradan bir onluk aldık. Burası 5 kaldı. Burası önce 10 oldu. Bir onluk buraya verdiği için 9 kaldı. Burası da 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 2 çıktı 7. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Ne kadar para üstü almıştır? 72 TL para üstü almıştır. Bir okul kantininde her birinde 24 silgi bulunan kutulardan 8 kutu vardı. Silgilerin 14'ü pazartesi, 23'ü salı ve 17'si de çarşamba günü satıldı. Kantinde kaç tane silgi kalmıştır? Her birinde 24 silgi bulunan kutulardan 8 kutu varmış. Bunlardan 14'ü pazartesi, 23'ü salı, 17'si de çarşamba günü satılmış. Öncelikle ne kadar silgi olduğunu bulmamız lazım. Ne kadar silgi olduğunu bulmak için de 24 ile 8'i çarpmamız gerekiyor. Şöyle yazalım, 24 ve 8 alt alta yazıp çarpalım. 8 kere 4 32, 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 2 16, 3 de elde 19. 192 ne varmış? Silgi varmış bu okul kantininde. Şimdi satılanları bulmak için bu 3 günün toplam ne kadar satıldığını bulmam için ne yapacağım? Ben bu üçünü toplayacağım. Yani 14, 23 ve 17'yi alt alta yazıp toplayabilirim. 4, 3 daha 7, 7 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 1, 2 daha 3, 1 daha 4, 1 de elde 5, 54. Şimdi bu 54 nedir? Silgi satılmış. Bize neyi soruyordu? Kaç tane silgi kalmıştır diyor. O zaman 192'den 54'ü çıkararak kaç silgi kaldığını bulabiliriz. Şöyle onu da buraya yazalım. 192 ve 54 alt alta yazıp çıkaralım. 2'den 4 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada 8 kaldı. Burada 12. 12'den 4 çıktı 8. 8'den 5 çıktı 3. Buraya da aşağı indik biri. 138 silgi kalmıştır bu kantinde.
Selim bayramdaki geçit törenine hazırlanmak için arkadaşları ile yürüyüş provaları yapmaktadır. Öğrenciler sıralandığında Selim bulunduğu sıranın en sağındadır. En sağındadır. Selim'in önünde 5 sıra, arkasında 6 sıra ve sol tarafında 3 kişi vardır. Yürüyüşe katılan öğrenci sayısı kaçtır? Evet, şimdi güzel bir soru aslında ama biraz kafanızda bunu şekillendirmeniz lazım, canlandırmanız lazım. Canlandıramıyorsanız isterseniz bunu şu şekilde çizebilirsiniz. Mesela önünde 5 sıra varmış. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 sıra olduğunu düşünelim. Burası da Selim'in sırası. Orasını boş bırakalım. Arkasında da 6 sıra varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sıra var. Şimdi Selim bulunduğu sıranın neresindeymiş? En sağındaymış. Yani en sağ ne demek? Şu tarafında demek. Sol tarafında 3 kişi varmış Selim'in. Şimdi o en sağda ve bu tarafta da 3 kişi varsa toplam her sırada kaç kişi var demektir aslında? 4 kişi var demektir. Şimdi burada devam edelim. Yürüyüşe katılan öğrenci sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada her biri 4 bunun. Bakın bunları bu şekilde yerli yerine yazdıktan sonra ne olur? İşimiz kolaylaşır aslında. Şimdi burada da 4, burada da 4, 4, 4, 4. Ama şimdi önünde ve arkasındakini yaptık. Kendi sırasını yapmadık Selim'in. Şöyle uzunca çizelim isterseniz. Burası da 4. Kaç tane 4 oldu şimdi bakalım. 6 arkada 5 önde 11. Bir de bu 12. O zaman biz 12 ile 4'ü çarparsak burada kaç öğrenci olduğunu bulabiliriz. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 48 öğrenci olarak bunu ifade edebiliriz sevgili çocuklar. Yandaki verilerden yararlanarak içinde çarpma işlemi de olan bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize çözünüz. Verilere bakalım. Şimdi burada bir pasta var. 68 lira. Yandaki 68 lira yine. Bu 6 lira. Bu da 5 lira. Şimdi bu verilerden faydalanarak bir çarpma işlemi de olan bir problem kurabiliriz. Bir pastanedeki pastaların fiyatı 68 TL, sütlü tatlıların fiyatı ise 6 ve 5 TL'dir. İki pasta ve sütlü tatlılardan da birer tane alan Deniz ne kadar ödeme yapar? Pastalarımızın fiyatı ne kadardı? 68 liraydı. Şimdi 68 liralık pastadan kaç tane almıştı? 2 tane almıştı. O zaman 68 çarpı 2 diyeceğiz. Çünkü 2 tane alıyordu. 2 kere 8 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 6 12, 1 de elde 13. Pastalar için ne kadar ödeme yapmış? 136 TL ödeme yapmış. Diğer sütlü tatlılar için ise 6 ve 5 TL bunlardan ve birer tane almış. O zaman ne kadar ödeme yaptığını toplamda bulmak için 136, 6 ve 5'i alt alta yazarak toplayabiliriz. 6, 6 daha 12, 5 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 3'e ekledik 4. 1'in altında herhangi bir rakam yok. Onu da aşağı indik. Deniz toplamda 147 TL ödeme yapmıştır bu pastaneye.